Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle 8. sınıf matematik ders kitabımızın 163. sayfasını çözümleyeceğiz. Aşağıda verilen doğrusal denklemlerin belirttiği doğrular üzerinde bulunan beşer tane sıralı ikili yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar en kolaylarından başlayacağız. X yerine 0 yazdığımda 4 sonucuna ulaşıyorum. 1 yazdığımda ise 3 artacaktır. 7 sonucuna ulaşırım. 2 yazdığımda tekrar 3 artacak 10 sonucuna. 3 yazdığımda 9, 4 daha 13 ve 4 yazdığımda da 4 kere 3 12, 4 daha 16 sonucuna ulaşırız. Şimdi diğerini deniyorum arkadaşlar. 0 verdiğimde x yerine y'miz eksi 10 çıkıyor. Y yerine 0 verdiğimde ise arkadaşlar x'imiz eksi 5 çıkıyor. Diğer durumlarda x'imizin yerine eğer ki 1 verirsem 12 eksi 12 y değerimiz çıkıyor. Eğer y değerine 1 verirsek veya çift sayı verelim arkadaşlar. 2 verirsek y yerine eksi 6 sonucuna ulaşıyoruz x adına. X yerine eksi 5 değerini verdiğimde ise y'nin ya da eksi 5'i vermiştik. X yerine 2 değerini verdiğimde arkadaşlar 14 sonucu eksi 14'e ulaşıyoruz. Şimdi geçelim C maddesine. Burada arkadaşlar x yerine 0 verelim. Sonra y yerine 0 verelim. X yerine 0 verdiğimde y bileşenimiz 5 olarak çıkmakta. Y değerine 0 verdiğimizde x bileşenimiz eksi 20 çıkmakta arkadaşlar. Benzer şekilde x yerimize 4 verirsek arkadaşlar 6 sonucuna ulaşıyoruz y değerimiz için. X yerine 8 verdiğimiz durumda 28 yapacaktır. 28 7 değerimize ulaşıyoruz. 12 verdiğimizde ise arkadaşlar eksi 32 4'e böldüğümüzde 8 değerine ulaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar x yerimize 5 verdiğimizde 15 yapar ve y'miz 0 olacaktır. Y değerine 0, x değerimizi 0 verdiğimizde ise y değerimizin eksi 3 olduğunu görebiliriz. Burada arkadaşlar şöyle güzel bir güzellik yapalım. Y'yi tamamen yalnız bıraktığımızda arkadaşlar y eşittir 3x eksi 15 bölü 5 olmakta. Yani x değerimize 5'in katını verdiğimizde, yani mesela arkadaşlar 10 verdiğimizde x değerimize 15 3 çıkacaktır. 15 verdiğimizde 45, 45'ten 15 30, 35'e böl 6 çıkacaktır. Veya 20 verdiğimizde arkadaşlar 60, 45, 45'i böldüğümüzde 9 değerine ulaşırız. Böylece kolayca yapmış olduk. Şimdi geçelim arkadaşlar ikinci sorumuza. Aşağıdaki denklemlerden hangisinin belirttiği doğru x eksenine paraleldir? Şimdi arkadaşlar eğer bir doğrumuz x ekseni şu gördüğünüz yatay eksen x eksenine paralelse x bileşeninin olmaması lazım. Yani y'yi kesiyor ancak x değeri görünmemesi lazım. X gördüğümüz şıkları eliyoruz ve cevabımız C şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuza bakalım. A ve B noktaları denkleminin belirttiği doğru üzerinde olduğuna göre E ve F değerlerini hesaplayınız demiş. Şimdi arkadaşlar burası Y bileşenimiz, burası X bileşenimiz. Y bileşenimizin eksi 2 olduğunu görüyoruz. Burada hesaplama yaptığımızda eksi 7 burada kalır. X'imizi karşıya atarız. X eksi 7 olmakta. Yani E artı 3 eksi 7 ise E'miz eksi 10 olduğunu buradan görebiliriz. B noktamız için deneme yapalım. Şurayı siliyorum. Şu arkadaşlar x bileşeni. X gördüğümüz yere eksi 4 yazdığımda 4 yazdığımda eksi 4 olur ve eksi 9'a gider. Y eşittir. Eksi 9 artı 9 olur karşıya geçince. Yani şu kısmımız y bileşeni 9'a eşitmiş arkadaşlar. F eksi 2 9 olduğundan F değerimiz arkadaşlar 11 olacaktır. Ve böylece iki değerimizi bulmuş olduk. Dördüncü sorumuza bakıyorum. Denkleminin belirttiği doğrunun x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bulunuz demiş. Eğer bir doğrumuz x eksenini kesiyorsa o noktanın y'si sıfırdır. Yani y yerine 0 koyacağız arkadaşlar. Buradan da eksi 15x eksi 90 eşittir 0 olacaktır. Arkadaşlar 90'ı karşıya atmayalım. 15'i karşıya atalım. 15x pozitif oldu arkadaşlar ve eksi 90'a eşittir. Buradan da x'imiz eksi 6 sayısı çıkacaktır. Yani eksi 6 noktasında x eksenini keser bu doğrumuz. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için ise arkadaşlar burada y eşittir 0 diyorduk. Burada da ise x eşittir 0 diyeceğiz. Arkadaşlar x gördüğümüz yer sıfırlanıyor. 2y eksi 90 eşittir 0 olduğundan 2y eşittir 90. Oradan da y eşittir 45 sonucuna ulaşırız. Beşinci sorumuza bakıyoruz. Denklemlerinin belirttiği doğruların oluşturduğu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir arkadaşlar? Hemen Koordinat düzlemi çizdim. X, Y bileşeni. X eksi 3. X değerinde eksi 3'ten geçen bir mavi çizgiyle belirttiğim şu doğrumuz olsun arkadaşlar. Daha sonra burası eksi 3 noktasından geçiyor. X'de 5. Şurası da arkadaşlar eksi 5 noktamız. Şöyle çizim yaptım. Bu noktadan da geçiyor. Diğer doğrumuz y eşittir 4. Şöyle bir dikdörtgen oluşuyor arkadaşlar. Altta ise eksi 6 noktası. Yani şu uzunluğumuz arkadaşlar 4 ile 6'nın toplamı 10 kadardır. Şu uzunluğumuz ise 5 ile 3'ün toplamı, burası yalnız artı 5 olacak, 8 değeri olacak. Yani bir dikdörtgen düşünün. Burası 10 santim, burası 8 santim. Şu an çizimim farklı olabilir arkadaşlar. Buraya sığdırmaya çalıştığım için ama uzun kenarımızın 10 olduğunu zaten görmekteyiz. Alanımız ise iki tane kısa ve uzun kenarın çarpımından oluşuyordu. O da 80 birim karedir diyebiliriz. Cevabımız budur arkadaşlar. 6. soruma geçiyorum. Aşağıda verilen denklemlerin belirttiği doğruların grafiklerini çiziniz demişiz. Hemen arkadaşlar burada x eşittir eksi 5 olduğunu söyleyebiliriz. Bir tane koordinat düzlemi düşünelim arkadaşlar. Burası x ekseni, burası y ekseni. Bu x eksi 5 doğrusu x'i eksi 5. noktada, yani şurası eksi 5. nokta olsun. Buradan kesmekte arkadaşlar ve y eksenine paralel olmakta. Şu an biz doğrumuzu çizmiş olduk. Yani daha doğrusu mavi ile şöyle gösterecek olursam bizim doğrumuz budur arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Hemen koordinatlarımı şöyle çiziyorum. Olabildiğince hızlı bir şekilde. Burada arkadaşlar y eşittir 4 çıkmakta. Burada orijinden geçen bir denklem olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir doğru denklemidir. Yani orijinden geçen bir doğrunun denklemi. Y eşittir 4 ise arkadaşlar y noktasını 4 birimlik uzaklıktan x eksenine paralel olacak bir şekilde y eşittir 4 doğrusu diyebiliriz. Burası da x eşittir eksi 5 doğrusuydu. Şimdi arkadaşlar biz bir doğruyu grafiğini gösterebilmek için burada iki tane noktaya ihtiyaç duyuyoruz. X'e 0 verdiğimde y'de 0 çıktığını görüyorum. X'e eğer 2 verdiğimde y'ye 1 verdiğimi görebiliyorum. Biri orijinden geçiyor. Yani 0'a 0 noktası. Diğeri ise 2'ye 1 noktasıdır arkadaşlar. 2 şurası olsun, 1 burası olsun. Bu iki noktanın kavuşma noktasından arkadaşlar koordinatımızdan geçen doğrumuz bizim doğrunun grafiği oluşmuş oluyor. Buraya x ekseni, y ekseni arkadaşlar. Hepsini tek tek yazmadık fakat Buraları kavrayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi sabit terimimiz olmayan doğru denklemlerinde doğrumuz orijinden geçiyordu. X değerime 1 verdiğimde y değerim 3 çıkıyor. Yani 1,3 noktasından geçiyormuş. X değerimiz 1, y değerimiz 3. Bunları kavuşturduğum kesişim noktası arkadaşlar ve orijinin kesişim noktası benim cevabım olacaktır diyoruz ve diğer sayfamıza geçiyoruz. Burada bakıyorum aynı şekilde doğruların grafiği çizmem isteniyor. Bir nokta bulmak için arkadaşlar öncelikle x gördüğüm yere 0 veriyorum ve y değerim eksi 1 çıkıyor. X gördüğüm yere eğer ki 1 verirsem y değerim 2'den 1 çıkartınca 1 kalır. 1'e 1 noktası oluyor. Şimdi iki nokta belli ise arkadaşlar üçüncü bir noktaya ihtiyacım kalmamakta. Hemen bu iki noktamı bulayım. 0'a eksi 1 noktası hemen şurası arkadaşlar. Birinci noktam cepte. İkincisi de 1'e 1 noktası. Şurası 1, şurası 1 ise bu ikisinin kavuşma noktası olan koordinatımız doğrunun diğer noktasıdır. Bu iki noktadan geçen doğrunun grafiğini de şöylece çizebiliriz arkadaşlar. D'den sonra E maddemize bakalım. Burada arkadaşlar x gördüğüm yere 0 yazdığımda y değerimin eksi 2 olduğunu söyleyebilirim. Y gördüğüm yere 0 yazdığımda x değerimin burası görünmeyecek arkadaşlar. 1 olduğunu, x değerimin 1 olduğunu söyleyebilirim. İki nokta elimde ise eğer rahatlıkla ben grafiğimi çizebilirim arkadaşlar. Hemen 0'a eksi 2 noktası şu aşağıda arkadaşlar, şuraya eksi 2 ise şu nokta bizim ilk noktamızdır. İkinci noktamız ise 1'e 0 noktası, yani şu noktayı da 1 noktası kabul edersek öyle olacaktır ve bunun ikisinden geçen doğrumuz bizim cevabımız olacaktır. Evet, F maddesine bakıyoruz arkadaşlar. Hemen koordinatımı çiziyorum. Biraz düz çizmeye çalışalım. Şuradan da şuraya. Koordinat düzlemimi çizdim. Burası x ekseni, burası y ekseni. X'e 0 verdiğimde y eksi 4 çıkıyor arkadaşlar. Eğer ki y'ye 0 verirsem x'im 8 sayısı çıkacaktır. Hemen x de şurası arkadaşlar 8 olduğunu düşünürsek bura birinci noktam. İkinci noktam ise y'de eksi 4 noktası. Şurası da eksi 4 noktası olduğunu varsayalım. Ve bu iki noktamızın birleşimi bizim için doğrumuzun grafiği oluyor arkadaşlar. Son maddemize bakıyoruz. Hemen koordinat düzlemimi çiziyorum. X ekseni, y ekseni, x değerini arkadaşlar burada 3, y değerine 3 verdiğimde x değerimiz 0 çıkmakta. Görüyoruz. Eğer ki y değerime 0 verirsem x değerim eksi 4 çıkmakta. Hemen bu iki noktayı koordinat düzleminde gösterecek olursak şurası 3 noktasıysa noktamın biri burası. Şurada eksi 4 noktasıysa arkadaşlar noktamın diğeri de burası olacak. Bu iki noktanın birleşimi bize doğrumuzun, denklemimizin grafiğini vermiş oluyor ve böylece arkadaşlar 165. sayfayı da tamamlamış oluyoruz. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.